Sunuculuk yapmanda biraz şey etkili.
Niye? Yok, beraberce.
Ben de bir tane şey
Bir selpak verir misin? Evet, iyi akşamlar Amsterdam Türk Televizyonu'nun dinleyicileri. Geçen hafta burada biz konuktuk biliyorsunuz. Bu konuyla ilgili kozmik bilim, kozmik bilinçle yaşam enerjisi konusunda Amsterdam'da konferanslarımız vardı. Avrupa konferanslarımız dizisi eşliğinde. Bugün de burada e, eşim Elmas Maranki ile fizyoterapi ve igloroterapi uzmanı Elmas Maranki Hanım'la e, kısa bir söyleşi yapacağız. E, faydalı olması ve çok önemli bazı konulara değineceğiz. Yoğun talep olduğu için bunu kendisiyle paylaşacağız burada inşallah. Evet Elmas Hanım, e, Amsterdam Türk Televizyonu'nun bu programında e, sizi tanıyarak başlayalım. Önce bir kendinizi bir tanıtır mısınız?
Önce iyi akşamlar diyorum. Ee, ben e, Florence Nightingale Çapa Tıp Fakültesi Florence Nightingale mezunuyum.
Evet.
on beş yıl e, sağlık meslek liseleri ve iki yıllık sağlık eğitim okullarında öğretmenlik yaptım. Sonra e, eşimin vazifesi dolayısıyla Kafkasya'da, Azerbaycan'da görevlendirildim Sağlık Bakanlığı'ndan. Ve orada igloroterapi, fizyoterapi eğitimi aldım.
İgloroterapi deyince bu akupunktur. Dinleyicilerimiz anlamayabilir.
E, tabii igloroterapi akupunktur, e, noktalarla tedavi, akupunktur noktalarla tedavi demektir.
Noktalarla tedavi. Evet.
Noktalarınızla e, her organınızın bedeninizde bir hattı ve o hatların üzerinde de binlerce nokta vardır.
Evet.
O noktalarınızı hastalığınıza göre uyararak veya pasifleştirerek tedavi edebilirsiniz o organlarınızı. Ben bunun eğitimini aldım.
Yani burada e, bir kitabınız da var değil mi?
Evet.
Böyle güzel Yaşam Enerjisi, Kozmik Bilim ve Bilinçle Yaşam Enerjisi kitabınız var. Bu kitapta e, yazdığınız yazılarda diplomalarınız da var. Bu sahada herhalde ilk defa Sağlık Bakanlığı olarak siz görevlendirildiniz değil mi?
Evet. Sağlık Bakanlığı'ndan ilk defa bu konuda araştırma yapmak üzere ben görevlendirildim ve e, araştırmalar yaptım, denemeler yaptım ve bu konuda uzmanlaştım.
Fizyoterapi konusunda uzmanlaştınız.
Fizyoterapi daha ziyade, evet, fizyoterapide şunu da açıklamak istiyorum.
Fitoterapi, bitkiler konusunda.
Daha ziyade İbn Sina ve Lokman Hekimlerden gelen kadim tıptaki fizyoterapi metotlarıyla tedavi ediyoruz. Yani o konularda eğitim yaptım.
Peki bir de ekstrasens diplomanız var. Bu nedir ilgililerimize?
Ekstrasens'te duyu dışı algılama, duyu dışı algılama oluyor.
Yani siz insanlara baktı mı bir şey mi algılıyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey, akupunktur ilminin, doğu, doğu tıp ilminde e, yüzümüz, ellerimiz, ayaklarımız, e, yani bütün organlarımızın resmidir.
Evet.
Ondan işaretler vardır. Bütün organlarımızdan işaretler vardır. Siz yüzünüze bakarak, orada benim hocam, e, akupunktur hocam vardı, kulakları çınlasın.
Nizam Bey, evet.
Nizam Bey vardı, onun bana çok yardımı oldu. Çok bence bence bu konuda bu konuda uzmanlaşmış bir insan, hem fitoterapide hem e, igloterapide, evet, hem nöroloji ilminde uzmanlaşmış bir insandı.
Çin ve tıbbının fitoterapi, bitkisel tedavi. Evet. Kendi nörologtu zaten.
Evet, nörologtu ve bu konuda e, yani tedavisi, bugünkü tıpla tedavisi mümkün olmayan çok hastalıkları tedavi ettiğini ben e, şahit oldum.
Evet.
Ve ondan bu,
Peki nedir bu noktalarla tedavi? Biraz açabilir miyiz? Nasıl etkili oluyorsunuz bu konuda?
şimdi
Benim uzmanlık alanım değil, sizin alanınız bu. Nedir bedende ne var ki bu noktalar nasıl bir şey? Bunu bir dinleyicilerimize, hangi hastalıklar?
bedenimizde on iki, on iki tane hattımız var. on iki tane hattımız var. Yani on iki organımızın hatları var.
Evet, çok ilginç.
Ve bu hatlarla, bunlardan on tanesi organlarımızın, iki tanesi de önümüzdeki ve arkamızdaki hatlarımız var. Bu öndeki ve arkadaki hatlar enerji balansını düzeltir. Yani organlara gidecek enerjiyi azaltır veya çoğaltır. Yani ona enerji verir veya enerjisini alır. O, o maksatla o iki hattı kullanıyorsunuz. Diğerlerini de organlardaki bir rahatsızlık, hastalıkların tedavisinde kullanıyorsunuz. Mesela dedik ya hani elimizde, ayağımızda, yüzümüzde her organımızdan işaretler vardır. Onların yaratıcı zaten bunu yaratmış. Kulağımızda yine noktalar vardır, onun işaretleri vardır.
Mesela beden ekranda gösteriyor değil mi?
Evet, ekrandan da gö- görüldüğü gibi mesela e, elimizdeki e, baş parmakla işaret parmağımızın arasındaki e, nokta çok hayati bir noktadır.
Elinizde noktalar var. Mesela solda nedir o nokta? Evet.
Kalın bağırsak dördüncü noktasıdır.
Evet.
Bu noktanızı uyararak, uyararak yani yüz hastalığı bu noktayla tedavi edersiniz.
Yüz noktayı, evet, çok ilginç.
Yüz hastalığı. Ayrıca yine dirsek, evet, dirseğimizin kıvrım yerindeki, dirsek kıvrım yerindeki nokta yine kalın bağırsak noktasıdır.
Yani insanlar her gün uyarsın buralarını. Çok önemli.
Bu noktayla yine çok yüz hastalığı tedavi edersiniz.
Baş var orada mesela.
Başımızın arkasındaki oksipital kemik, art kafa kemiğinin yani arkasındaki çukurluktaki nokta yine çok önemlidir.
Tansiyon vesaire rahatsızlıklarında.
Tansiyon rahatsızlıklarında dinç kalmak için, göz rahatsızlıklarında, yani migrende, yani pek çok hastalıklarda.
Sanki biraz da Elmas Hanım abdesti anlatıyor. Bak elinizi uyararak elinizi yıkıyorsunuz.
Evet, yani abdest, evet, evet, evet,
Ensenizi yıkıyorsunuz. Bak kolunuzu yıkıyorsunuz. Sanki yaratıcı bize abdest alırken bütün bu noktalarda uyarmış gibi mi oluyor?
evet, evet. Yine e, arka hat ikinci nokta yine çok önemlidir. Oradaki nokta e, neden? Bedenimize enerjinin, yani e, kozmosdan bize bir enerji gelir. Bu artık ispatlanmıştır. Kozmozdaki enerjiyle sizin hücrelerinizin yaydığı enerji birleşerek sizin yaşam enerjinizi oluşturur.
Yaşam enerjimizi demek ki çok önemli bir şey dediniz.
O, oluşturur. Evet.
on iki noktamız var, meridyenimiz var. Kainatta da insan kainatın bir numunesidir. İnsan kainatın bir numunesidir. Yani kainatta on iki yıldız kümesi var, bedende de on iki delik ve on iki kanal var.
on iki kanal vardır.
Müthiş bir şey bu değil mi yani?
Bu işte bu noktalarla
Bunu niye peki Türkiye'deki bilim adamları hiç araştırmamışlar mı acaba?
daha çok bunda Doğu, Doğu tıbbında araştırılmıştır.
Yani güneş doğudan doğar.
Yani kadimde de, kadimde de zaten bu böyle olmuştur. Ee, büyük alimler, tıp ilinde büyük alimler, astroloji ilmiyle ulaşanlar doğudan yetişmiştir. Bugünkü Batı tıbbında çoğu buluşlarında yine İbn Sina'lardan, Lokman Hekimlerden e, araştırmalar yaparak, evet araştırmalar yaparak bugünkü modern tıbbı oluşturmuşlardır.
Evet, Strasbourg'da gördük İbn Sina Araştırma Enstitüsü'nü.
Ama modern tıpta daha çok teknolojik açıdan tesir olduğu için onun da yaydığı elektromanyetik dalgalar vardır. Bugün tedavide siz e, elektromanyetik dalga altında hücreleri bıraktığınız zaman onun negatif enerjilerini de alır. Bugün bir mesela diyelim ki röntgen cihazları ele, elektromanyetik dalga yayar ve hücrelerimizi etkiler. Efendim e, tomografi cihazları aynı şekildedir. Ama doğu tıbbında elektromanyetik dalgalara karşıdır. Tabii metotlarla ve hatta cerrahi usullerini bile uygulamazlar e, yani mecbur kalmadıkça. Yani bunları yapmadan
Manyetik dalga demişken e, acaba bu cep telefonları falan var. Bunların bedenimizdeki bu hücrelere etkisi var mı? Cep telefonu, televizyon, bir takım şeylerin böyle.
elbette.
Mesela diyorlar ki işte dünya basında cep telefonuyla konuştuğunuzda işte beyin hücrelerini etkilediği falan diye de bir çalışma var.
Biz beyin hücrelerini
Mesela ekranda görüyoruz bir anda bir alo diyor, merhaba demenin bedeli, biz de anlatıyoruz konferanslarımızda bunu.
evet.
Beyni fokur fokur kaynatan bir çaydanlık gibi gösteriliyor. Bu doğru mu?
Ee, evet, şimdi biz bunu e, tabii ki bütün dünya basında ele, e, telefonların telefonların zararı konuşuldu, yazıldı, konuşuldu, çok konuşuldu ama çareleri hiçbir zaman konuşulmadı.
Termal kamera görüntümüz var bakın.
Ne yapmak lazım acaba diye. Biz bunun işte ne yapmak lazım olduğunu araştırdık. Araştırdık. Önce telefonla dört dakikalık konuşmayı telefonla ölçtük.
Mesela ikinci dakikada ekranda varken izlemiyor,
Bütün, evet, ikinci dakikada elinden başlıyor ve çenesinden, lenf bezlerin, lenf düğümlerinden başlar.
kıpkırmızı oluyor, bloke ediliyor.
Evet, orada e, simsiyah bir görüntü olur. Kırmızıdan siyaha doğru ısınma başlar.
Ne oluyor beden peki, bu ısınma mı başlıyor? Evet.
Isın, hücreler ısındıkça ölmeye başlar biliyorsunuz.
Peki bunu düzeltmek için beden reaksiyon verir.
on sekiz kat enerji harcar ve ömründen iki ay on günlük bir ömürden tüketmiş olur.
Fazla enerji harcar. altmış yıllık ömrü varsa bu kadar bir ömrü gidiyor.
Evet, altmış yıllık bir ömürden iki ay on günlük bir ömür gitmiş olur.
Demek yaşlılık günlerimizin zor geçmesinin sebebi bunlar.
Kayıp. Tabii ki. Bu da, bu da neyi izah ediyor? Gittikçe yani yaş ortalaması gittikçe kısaldığını gösteriyor bize.
Evet, evet.
Yani bunlar çareleri aranmadığı takdirde yaş ortalamamız kısalacak. Hatta bugün benim hastalardan, yani Türkiye'de de olsun, Avrupa'da olsun mesela çok hastalar geliyor. Hastalarda bugün yaş ortalamasının çok küçük yaşlara, beyin tümörlerinde bilhassa çok küçük yaşlarda yaşlara düştüğünü gördüm.
Evet.
E, ve bu
Sadece telefon mu bu? Bilgisayarlar arttı, televizyonlar.
telefonlar, bilgisayarlar, te, bilhassa çocuklara dikkat ediyorum. Çocuklar bilgisayarın baş, başından saatlerce kalkmıyor.